yirmiyi aşkın devlet başkanıyla, başbakanla Rusya-Ukrayna arasındaki bu savaşta görüşmeler yaptık. Ve görüşmeleri hala devam ettiriyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları devam ederken sorunun çözümü için yoğun görüşme trafiğini sürdürüyor. Lider diplomasisini savaşın tarafları başta olmak üzere geniş yelpazede gerçekleştiriyor.
Krizin trajediye evrilmemesi için çok çaba harcadık. Hala da harcıyoruz. Hem Sayın Zelenski ile hem Sayın Putin'le yaptığımız görüşmelerde sorunların kaba güç yerine diyalog ve diplomasi yoluyla çözülmesi gerektiğinin altını çizdik.
Erdoğan yirmi iki Şubat'tan bu yana yirmiyi aşkın devlet ve hükümet başkanıyla telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile dört, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le de iki kez görüştü. Taraflara sağduyu tavsiye etti. Sorunun barışçıl yollarla çözümünü istedi.
Rusya ile Ukrayna arasındaki sorunların Minsk mutabakatları çerçevesinde diyalog yoluyla çözülmesi çağrımızı tekrarlıyoruz.
Türkiye, hem Rusya hem de Ukrayna ile temaslarını sürdürebilen dünyadaki sayılı ülkelerden biri olarak dikkat çekti. Her iki ülkeyle yakın ikili ilişkiler diplomaside de kendisini gösterdi. Yoğun diplomatik çabalar, taraflar arasındaki en üst düzeyli ilk toplantının Türkiye'de gerçekleşmesi için de zemin teşkil etti.
Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanlarının ilk kez bir araya geleceği görüşmenin kalıcı ateşkese kapı aralamasını ümit ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde Ankara-Moskova ve Ankara-Kiev hattında diplomatik temaslar devam edecek. Sorunların aynı masa etrafında çözülmesi çağrısı her defasında tekrarlanacak. Türkiye'nin bölgede barış ve istikrarın sağlanması için elinden geleni yapmaya hazır olduğu vurgulanacak.
Önemli olan kendi duruşumuzdur. Kendi milli çıkarlarımızdan elbette ödün vermeyeceğiz. Ama bölgesel ve küresel dengeleri de ihmal etmeyeceğiz. Bunun için ne Ukrayna'dan ne Rusya'dan vazgeçmeyeceğimizi söylüyoruz.